Şimdi kural hatası konusuna geleceğim. Trabzonspor Beşiktaş maçında Zorbay Küçük vermiş olduğu karar nedeniyle ciddi anlamda eleştirilere, tartışmalara neden oldu. 47. dakikada kaleci Uğurcan'ın Hüseyin'in verdiği pası eline almasının ardından hakem endirekt serbest vuruş kararı veriyor ve İFAB'da yer alan kurala göre atışın kale çizgisine paralel olan en yakın noktadan kullanılması gerekiyordu. Buna karşın Zorbay Küçük endirekt serbest vuruşu farklı bir yerden kullandırdı. Ve barajdan da döndü bu serbest vuruş. Tabii yönetim ve kulüp avukatlarının konuyla ilgilendiğini duyurdu Beşiktaş açıklamasında. Resmi olarak da kural hatası başvurusu yapacak siyah beyazlı kulüp. Bu çok tabii önemli.
Yeniden oynanmalı bence. Neden? Çünkü Trabzon Beşiktaş maçları zevkli oluyor. Bir tane de öyle bir maç seyrederim ben.
Hakikaten yani büyük takımlar arasındaki maçlarda uzak ara Trabzonspor Beşiktaş maçları, Vodafone'daki maçlar da çok keyifliydi. Genelde 2-2 bitiyordu skor olarak da öyle beraberlikler.
Evet.
Bu seneki maç müthiş zaten. 1-1 iken Beşiktaş atacaktı. Döndü top, Trabzon gol attı. İki takım da beraberlikle yetinmedi. Gol olsaydı o geri pas ayrı konu. Daha zor açıdan kullanıldı. Gol olması da zordu oradan.
Evet.
O zaman hani bir ihtimal hani direkt skora etki etti deyip tekrar ama ben çok tekrar olabileceğini düşünmüyorum.
Ben çok seviyorum bu tarz konularda bir geçmişe dönmeyi ki dün de zaten programlarımızda da çok tartışıldı pek çok geçmişteki maç. Böyle kural hatası ile ilgili tartışılan maçlarla ilgili ilerleme kat edebildik mi daha önce?
Yok canım, 2003'te işte en büyük hatırladığımız Nobre direkt lige etki etti ve Nobre'nin olayının absürtlüğü şuydu.
Evet.
Nobre Fenerbahçe değil o dönem. Evet, Fenerbahçe Rizespor maçında çift sarı kartlı oyuncu atılmadığı için maç kaldığı dakikadan da değil. Baştan oynanıyor ve Nobre oynuyor, 2 gol atıyor ara transferde gelen oyuncu. O senede Fenerbahçe 8 puan geriden gelip Beşiktaş'tan şampiyonluğu almıştı. Tabii elbette o maç etken değil ama o zaman da hani doğru sağlıklı bir karar çıkmamıştı. Dünün üzerine gelirsek de yani zaten çok geri pas golü hatırlamıyoruz biz. Geri pas.
Ekranda da bu arada doğrusu ve ihlalin olduğu yeri anlatıyor çizelge.
Evet. İzleyicileri buradan sesleneyim. Belki hatırlayan çıkar. 95 falan olacak. Sergen Yalçın'ın bir geri pas golü vardı. Altay'a böyle kırmızı formalı ve o bölge yani.
Altay.
O bölgeden vurdu topa. Golü niye hatırlıyorum? Jenerikte hep dönerdi o gol. O dönemki böyle bir magazin spor programları olurdu. Onun jeneriğinde o gol bir geri pas golüydü Sergen Yalçın'ın. Kırmızı formayla Altay'a attı. Onu şöyle çok şahit olduğumuz bir olay değil. Biraz da pozisyon da çok zaten sıkıntılı bir pozisyon.
Evet.
Uğurcan istemeden tutmak zorunda kaldı o topu.
Ama bir de bildiğimiz bir yani kural. Yani bu kural hatasının olması da ayrı bir...
Ama hakem hatasını da sokabilirler.
He.
Ucu açık şeyler bunlar.
Ne gece?
Hüseyin Gökçe'nin bir maçı vardı. Göztepe maçı hatırlarsınız.
Evet, evet, evet.
Göztepe Beşiktaş. Göztepe stadının açılış maçı.
Hı hı.
Oradaki o duran top yanlış kullanılması.
Evet.
Hep bu zaten konuşuluyor işte.
Bence zirve.
Hakem hatası, kural hatası.
Erman Hoca da öyle bir yorum yaptı. Yani hakem hatasını sokabilirler bunu dedi.
Tabii. Bir şey soracağım. Geçen sene zaten hangi maçtı İstanbulspor'un? Oyuncuya çift sarı kartı var muamelesi kırmızılı oyundan attılar. Ve hani faul de sarı kart versin olur vermesin olur. Ama ne oldu? Ben direkt kırmızı kart olarak verdim o kartı deyip raporlar değişti.
Yani Mehmet çok ölümcül diyebileceğimiz, çok kritik hakem kural hatalarında hani sokamazsın artık hakem hatasını. O başka ama bunlar da
Öyle değil mi diyorsun bu?
hakem hatası raporu olabilir. Ha Beşiktaş başvurdu. Ha ben isterim. Oynansın. Niye? Ya Trabzonspor şampiyonluğu büyük ölçüde garantiledi. Beşiktaş'ın şampiyon olma ihtimali çok az ama oyun zevki açısından bir tane daha böyle bir maç seyrederim ben. Güzel oldu maç çünkü.
Evet, maçı zaten maçı da konuşacağız ama.
Çok keyifli maçtı. İki takımı da kutluyoruz.
Peki şimdi şöyle bir şey, çıkacak karar hakem hatası olarak değerlendirilebilir diyorsun. Peki hani isterim dedin ama sence doğrusu ne? Olması gereken ne? Bir de şimdi burada kural hatası kararı çıkarsa bundan sonrasını nasıl etkileyecek? Çünkü hani bu tarz olaylar çok yaşanmasa da olduğu zaman hep bir diğeriyle emsal teşkil ediyor. Bu sefer onda verildi bu karar, bizde niye verilmedi diye de aşırı derecede büyük tartışmalara da gebe olabilir.
Ya işte ben de
Hani şu çok kötü bir şey. Hani hangi maç daha önemli değil. Benim için bu maç daha önemlidir. Başka işte alt sıralardaki takım için başka maç daha önemli. Ona kim karar verecek? Yani bunun seviyesine, evet bir tarafta şampiyonluğu büyük ölçüde garantilemiş bir takım var ama.
işte bunun hukukunu ben bilmiyorum. Bu da bir hukuk.
Evet.
Yani yasada da bazı şeyler ucu açıktır. Ya Türkiye'de Marcelo Nobre'yi Türk yaptılar ya öyle bir kanun yokken. Düşün. Kimse bir şey diyemedi.
Hadi Mehmet Aurelio milli takımda oynadı.
Bak kimse bir şey diyemedi. Türk vatandaşı oldu adam. Sonra o açığı kapattılar. Şimdi burada da futbolda da mesela bu indirdi sarı kartı, işte kırmızı kartı 3'ten 2'ye indirdi, bir şey yaptı, o yapıyor. Bunların hep ucunun açık bırakılma nedeni işte böylesine durumlar. Çünkü zaten fikstürde yer yok. Bazı şeyleri ucu açık bırakabiliyorlar. Bu da mesela hakem hatasına girerse ben şaşırmam.
Burada yapılması gerekeni söyleyeyim.
O açıdan söylüyorum.
Buradaki hakem triyosu sezon sonuna kadar maç almamalı bir kere.
Evet.
Burada en yapılacak şey o. Burada böyle bir hata olmaması gerekmeli ki.
Ceza alabilirler mesela.
Ben şimdi kendi yorumumu katıyorum. Bence tekrarlanmalı maç. Çünkü skoru etki etmedi. Gol olsaydı Trabzonspor tarafı bu maç tekrarlansın da istedi. Trabzon haklı derdim.
Heh, yani öyle skora etki.
Mağdur oldu derdim mesela ama ayrı konu. Pozisyonda öyle bir yerden tekrarlatıyorsun ki oradan gol atması zaten çok zor Ghezzal'ın.
Şimdi hakem triyosundan bahsedince mesela video yardımcı hakem sistemi.
Tabii onu diyorum yani inanılmaz diyorum ya, kuralları çok kötü uyguluyoruz. Yani ben ondan VAR'dan şikayetçiyim. VAR bizim ülkemizde uygulanmasın.
Ya bir de bir şey soracağım.
Ama uygulanmasında.
Melike, Türkiye Kupası maçlarında olur mu?
Bugün bu arada günün sorusunda çok ilginç bir sorumuz olacak. Bu konuları da kapsayan. Ayrılmayın ilerleyen dakikalarda.
Türkiye Kupası'nda ilk turlarda benim bildiğim VAR uygulanmıyor. Belli bir kademeden sonra VAR devreye giriyor.
Bak az önce konuştuğumuz pozisyon.
Ya bu arada tebrik de edelim, o baraj kıpırdamıyor. <laughs> Hani ne barajlar biliyoruz bize. Dağılır o, dağılsa gol yani o
Ben
Evet, evet.
oyuncular.
olsam Ghezzal'ın yerinde arkada ya Rıdvan'a veririm ya da şu Montero'nun önüne bırakabilirdim.
<laughs> Çok zor Serdar abi, şuradan bak. Diğer taraf Trabzonsporlu Djaniny'nin durduğu pozisyondan kullanılacaktı
Evet, evet.
Sol ayak içinde falsolu bir şekilde Montero'nun önüne atabilir.
geri pas mesela. Bak Djaniny'nin olduğu yerden gol çıkabilir mesela. Oradan kullanılsaydı ama buradan çıkmazdı zaten gol. Tam Djaniny'nin durduğu yer. Orası güzel yer mesela.
Enteresan bir pozisyon.
Evet, olsaydı olmasaydı sorular böyle sonsuza dek gidecek herhalde. Tabii Beşiktaş'ın başvurusu sonrası bakalım ne karar çıkacak. Konuşmaya da devam edeceğiz sorularınızla beraber ama bir yandan da karşılaşmayı da değerlendirelim gelin hep birlikte. En çok merak edilen Valerien Ismael'in nasıl bir dokunuş yapacağıydı Beşiktaş'a. Neler olmuş, hocanın performansını, hocanın karnesini bir getirelim ekranlara. Haberimizi sonrasında konuşacağız. Şimdi izleyicilerimiz de yazsın görüşlerini. Sonuçta Beşiktaş'ta ilk sınavıydı Valerien Ismael'in. Nasıl buldunuz? 10 üzerinden bir değerlendirme yapacak olsanız ne kadar verirdiniz? Biz de şimdi stüdyoda konuşalım. 10 üzerinden kaç Serdar Sarıdağ?
Ben Mehmet'e söz hakkımı vereyim mi önceliğini?
10 üzerinden 8 ve ben burada bir istisna uygulayayım kendime. <laughs> Yabancı teknik adamlara sonuna kadar destek veriyorum. Valerien Ismael tercihini de çok olumlu buldum. Torrent'ten şöyle, Torrent'i de destekliyorum ve tabii şimdi lafı Torrent'e getirmeyeyim, konu çok sapmayalım. Valerien Ismael tercihi şöyle çok mantıklı Melike. Yaş aralığı çok iyi seçilmiş, 40-50 yaş arası. Başarıya aç, ispatlamak isteyen, artı çok da iyi bir futbolculuk geçmişi var.
Evet.
Bundesliga görmüş, Bayern Münih görmüş, Fransa asıllı, Fransa, Almanya bizim ligin dinamiklerine bence uygun. Artı West Bromwich'te de 2 milyon pound kendisine bonservis ödetmiş bir teknik adam. Yani şimdi lafı niye Torrent'e? Torrent için hep şu söylüyor, Guardiola'nın yardımcısı. Arkadaşlar buradan o zaman sesleneyim herkese. Bu adam David Moyes'in yardımcısı değil. Yani getirdiğin adam dünyanın bir numarasının yardımcısı. Tamam, gönül ister ki Galatasaray'a Mancini ayarında hocalar getirelim ama olmuyor. Beşiktaş'ın da mali gerçeklerini ben burada dilimde önce açıklamaya çalıştım. Nuno Espirito Santo 2.9 milyon euro ve son 8 hafta yardımcını yönetecek diyor.
Evet, adaylara bakınca da evet.
İlk tercih değil. Valerien Ismael'in de 8 hafta artı 1 yıllık ücreti 1,5 milyon euro. Ve gayet takımı tempolu ya da şöyle bu sene görmediğimiz kadar oynattı Beşiktaş'ı. Ya şimdi isim vermeyin, bazı teknik adamlar, yerli hocalarımız şu futbol için bir 2-3 milyon euro ister herhalde Beşiktaş'ta. Ben Valerien Ismael'in performansını çok beğendim. Umarım daha da devam eder.
10 üzerinden.
Ben onun üzerinden 8 diyorum. Mehmet gibi aynı notu veriyorum. Ay yemek programı gibi oldu ha böyle hani jüri
Zeynep.
Ben 8 veriyorum.
de
<laughs> Evet, öyle diyorlar değil mi?
Ya hep şey klişesinden bıktım artık Serdar abi.
soğanı yakmış biraz. O yüzden 8 oldu.
Ya Serdar abi şey klişesinden artık hakikaten sıkıldım.
<laughs>
Ligi bilen hoca. Çok iyi insandır.
Bak.
Bu son sayfanın en büyük dalga konusu bu arada.
Bir kere ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben hemen artık o
Ligin dinamiklerini bilen.
Ligi biliyor.
konuda bayrağı devralıyorum. Yerli yabancı ayrımı yaparım. Emin olun Valerien Ismael isim de veriyorum. Sergen Yalçın'dan da Önder Karaveli'den de daha iyi idman yaptıracak Beşiktaş'a. Buna emin olabilirsiniz.
Öyle görünüyor.
Şimdi hafta boyunca Serdar Sarıdağ 2 nokta üst üste antrenmanda değil futbolcuların, antrenörlerin bile arka adalelerinde ağrı olmuş diye açıklamam hep dolaştı.
Evet.
Ben onu Milliyet.com.tr'deki yayında söyledim. Biraz ironi, biraz gerçek. Hocala ne alaka diyecekler. Hoca da sürekli top atıyor. O da oyunun içine giriyor. O da 5'e 2'de oynuyor falan. Onlar da koşuyor. Efendim ben antrenmanların ne kadar ağır geçtiğini anlatmaya çalıştım. O yüzden Trabzonspor maçında Beşiktaş yener yenmez bilmiyorum ama yani beklenenin dışında bir Beşiktaş bekliyorum demiştim.
Evet.
Nitekim de öyle bir Beşiktaş oldu. Santra'yı bir hatırlayın ya. Santra'yı Beşiktaş yaptı. O sırada tepe çekim vardı. Çok enteresan bir santra başlangıcı yaptılar. İlk bak santra vuruşu gol oluyordu neredeyse. Öyle bir çalışılmış ki şu var, bu da bilgidir. Basketbolda nasıl bir numaralı oyun, iki numaralı oyun derler ya, her bir oyun vardır böyle 5-6 tane. Valerien Ismael'in de taktiği içerisinde 6-7 tane de oyun kurgusu var. Mesela Valerien Ismael sağdan Wellington'u çağırıp Wellington 3 numaralı oyunu oynayın diyebilir.